Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta hayalimizdeki keki yapacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuza başlasın. Oha, çok tatlı. Ben bir acemi fırıncı mıyım? Ay, burası ne kadar tatlı bir yer. VIP üyeliği ne kadar diyor? Bir ay. Yapsam mı ya? 399 Robux. Ne diyorsunuz? Yapmalı mıyım? Buradan kodlar yok mu peki alabileceğim? Ay ne kadar tatlı bir yer ya burası. Şarkı falan mı söylüyoruz? Beni bir yerlere davet etmişsiniz. Ne yapıyoruz hadi? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Aa, birinciler falan mı bunlar? Birinci pasta nasılmış? Biraz kopya çekelim de. Şöyle bir şey, evet. Okey. Aa, burada da oturmalık alanlar falan var. Hadi bakalım. Temayı ben seçebiliyorum. Gün batımı sürüşü, kelebek çayırları, plaj günü. Hadi kelebeği sevmişsiniz hepiniz, ben de kelebek olsun. Nasıl ya? Böyle kelebekli bir pasta yapacağız demek ki. Böyle renkli bir şeyler yapacağız yani. Okey. Tema kelebek çayırları. Bu arada bu oyun Dress to Impress gibi yani. Temayı falan seçiyoruz. Bize puan verecekler. Hadi bakalım. Ve belli bir zamanımız var, pişir. Şimdi kelebek ya. Şu olsun. Bunu seçtim. Tamam. Evet. Tabanımızı seçtik arkadaşlar. İki katlı bir pasta yapacağım. Şimdi tasarıma bakıyoruz. Önce birinci seviyeye bakalım. Kelebekliydi değil mi? Kelebek çayırları. Araya bir böyle bir şey yapalım. Fındık, fıstık, akvaryum, yaban mersini. Şimdi kelebek deyince aklıma benim bir çilek gelir. Şöyle bir çileği şöyle bir şey bir yapalım. Tamam mı? Tamam, bunu bir kaydet. Tamam. Bunu bir kaydettik. Sonra bunu böyle biraz büyütebilirim. Tamam mı? Şöyle. Şu şekil yok. Böyle iyi ya. Tamam. Right. Heh, okey. Tamamdır. Modifiye de ettik güzel bir şekilde. Sonra bunun üzerine pastel zarif. Zarif neymiş böyle? Ha, böyle bir şeyler. Bu arada ne kadar zamanım var acaba? Bunu beğenmedim ben ya. Bu olmasın bence. Bu kötüymüş ya. Ben bunu sevmedim. Değiştiremiyor muyum onu? Ay kaldı o. Vallahi kaldı o. Şu olsun o zaman. Tamam. Şunu istemiyorum. O nerede ya? Üstünde bir şey vardı bunun. Pastel istiyorum. Zarif istemiyorum. Zarifi çıkar. Sıfırla. Ya biri şu zarifi çıkar. Ha, şuradaymış ya. Tamam, buradaymış. İyi. Tamam, nerede? Tamam, şöyle bir pastel bir şey olsun. Gayet güzel. Üzerine ise arkadaşlar. Bunlar neymiş böyle? Ne bu? Ha, kelebek dedik ama ya. Kelebek olduğu için bu olacak. Tamam mı? Kaydediyorum. Şimdi biraz şöyle olsun. Böyle olsun. Şöyle bir tık uzakta olsun sanırım.
Şöyle olsa daha güzel olacak. Evet. Aa, bu ne? Işınmış. Aa, renkleri de seçebiliyorum. Full pembe olsun mu? Şöyle bir şeyler olsun mu? Şöyle pembe tonları. Veya beyaz olsun. Bak beyaz olabilir. Aynen, paletten beyaz yok mu? Beyaz istiyorum. Doku falan da var diyor ama... Aa, böyleli şeyler. Tamam, gayet güzel bunlar da. Rengi de şöyle bir şey olsun hadi. Çok garip bir şey yapıyoruz şu an gerçekten. Tamam, noktalar ne? Üzerindeki noktalar mı? Ay çok tatlı ya. Ben rengarenk yapmak istiyorum. Bu olsun. Bu rengi çok severim. Bir de bunlar. Ha, şunu nasıl yapacağız? Bunu ben acaba... Ay şöyle bir şey mi yapsam acaba? <gasps> Çok güzel oldu, böyle olsun böyle. Aynen. Kaydettim bunu. Evet, başka ne? Yanlarına bir şeyler koyuyoruz. <gasps> Ay. Biraz daha mı çilek? Kelebek ya şimdi, böyle mi olsa? Böyle mi ilerlesek ya? Bilemedim ki. Acaba hiç koymasam mı? Ya bunu beğenemedim. Doğal dediğin ne mesela? Şöyle bir şeyler. Aa, aslında bak şurada kelebek vardı sanki. Ha bu. <gasps> Kelebek işte bu. Tamam, bunun rengini değiştirmek istiyorum. Bunun rengi yine şu tarz olsun. Mavi tonlarında. Ya da sarı marı olsun ya. Hadi. Vallahi kendi kafamıza göre bir şeyler yapalım. Ne kaybederim ki? Alt tarafı kazanamam. Renkli bir şey olsun istiyorum ya ben. Tamam. Burası da gayet güzel oldu. Yanları da yaptık arkadaşlar. Evet, bu ne? Bu da buralara eklemeler yapıyoruz ha. Saçma ya bu. Buna ekleme yapmasak olmaz mı dayı? Ha? Çok saçma bu ya. İstemiyorum ben. Klasik. Klasik olabilir belki. Klasikler nasılmış? Şöyle bir şey. Yok ya, kötü bu. Bunu istemiyorum. Hadi ikinci kata çıkalım. Tamam. İkinci seviye. İkinci seviyemde tekrar pastam aynı renk olsun be. Değil mi? Hatta şöyle bir şey de olabilir. Ya çok sevimli bu. Tamam. Üzerine yine bundan dökelim mi? Yok ya. Bu sefer dökmek istemedim sanki bir. Aslında bunu farklı renk yapabilirim bak. Şöyle şu renkten yapsam mavili. Güzel olmaz mı? Gayet güzel. Bak. Taban dediğin nedir? Ha, budur taban. Tamam. Tamam, bunun üzerine hani benim yarışmam nerede peki? Yani benim şeyler ne oldu? Onu kaçırdık sanki bir. Zamanla yarışıyordum hani ben. Bunlar kötü. Yok, böyle bir şeylere gerek yok. Ben renkli canım. Doğal. <laughs> Doğal dediği şeye bak. Ay bak bu da çok tatlı. Şundan mı yapsam? Of. Ama ben bunun da acaba rengini ne yapsam ki? Şimdi nasıl bir renk oldu ya? Bizim renkler biraz karıştı ya arkadaşlar, değil mi? Bu da acaba yeşil mi olsa? Şu tarz bir yeşil. Açık yeşil olsa.
Şöyle. Garip olsun ya. Bir ne kaybederim ki? Ha mesela bak içindekiler de mavi olsun. Tamam. Vallahi al sana oldu. Yani en kötü pastasını yaptım herhalde ya. Bunlar yok, gerek yok bunlara. Yok ya, çok abartmayalım lütfen bakın. Dizayn yapıyoruz o kadar. Yanlar falan düşünüyorum. Paticiklere gerek yok. Bu da kötü. Başka tatlım dediğin nedir ablacığım? Bu mu tatlım dediğin şey? Kötü. Klasiği beğenmedim. Doğala bir bakayım. Yani çok fazla çiçek oldu ya. Nasılmış? Ya yetmez mi sizce de artık yani? Bence yeter ya. Bunun üzerine hiçbir şey koymuyoruz mu? Ha tamam. Tamam, buraya yaptım. En üstteyiz şu an. En üstte bu neymiş? Basit dediği şey. Ha, tabanı koyuyorum. Önce bir taban koyayım, evet. Nasıl bir taban koysak? Vallahi şu güzel bir taban aslında. Bir de burasına şimdi ne koyuyorum? Çikolata mı? Mum. Bak. Ben kelebek koymak istiyorum. Çok da bakmayacağım. Birinci kelebek pembe olsun. İkinci kelebek nasıl olur? Mor olsun ikinci kelebek. İkinci kelebek de şu tarz olsun. İkinci pembe olsun. Çikolataların rengini istemiyorum. Pembe olsun mümkünse çikolatanın rengi. Şöyle. Tamam. Çikolata 1 bu. Çikolata 2'ye bakıyorum. Çikolata 2 neredeymiş göremiyorum ki. O da böyle bir şey olsun. Göremediğim çikolata 2. Harbi yok. Ha şu mu acaba çikolata 2? Çikolata kulesi. Hani çikolata kulesi falan hiçbir yerde yok ki. Ha şu mu çikolata kulesi dediğin şey? Ne kadar saçma. Tamam. Yağmur dediğin nedir dayı? <laughs> Şaka mı bu? Donma 2. He, böyle olsun evet. Donma 2. Ha bu da böyle. Tamam. Bence çok güzel oldu abi. Aşırı güzel oldu. Buradan başka alabileceğim bir şeyler varmış aslında. Şimdi ekstra dediğin şey nedir? Mesela bir kat daha mı çıkıyoruz? Ha böyle üzerine koymalık. Bakayım. Bu da olabilir. Bakayım şöyle. Yok ya. Ha bu iyi ya. Ya da bundan koyalım, tamam. Ekstra katımızla çıktık. Ben tamamım abi. Çok iyiyim. Gönderiyorum, hadi bakalım. Evet. Tamam. Bakalım tur şimdi sona erdi. Bakalım. Ha. Bekliyoruz. Sen misin rakibim? Pastayı hala düzenleyebiliyorum. Hala herkes bitirmemiş. Oo, ne uzattınız be? Kaç saattir yapıyoruz burada yani. Ha, herkes bitirmiş şimdi herhalde. Bekliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bir dakikamız varmış zaten. Bir dakika içerisinde bitirdiniz bitirdiniz. Zaman bitti. Pastalar hazırlanıyor. Bakalım birinci olabilecek miyim ya? Of. Oo, benim pastama bakın, orada duruyor. Oy kullanma saati. En sevdiğim pastaları seç. Tamam bakayım. Vallahi bir bakayım yani. Nasılmış pastalar. Şöyle bir yakından incelemek isterim. Bak bu güzel olmuş. <gasps> Bu çok güzel olmuş.
Temaya o kadar uygun ki. Ben buna puan veriyorum. En sevdiğim pasta olarak. Bu da güzel olmuş aslında. Benimki çok karmaşık olmuş ya. Bir de bu. Bu da çok güzel duruyor. Tamam, verdim. Herkese puan verdim. İnşallah siz de bana puan verirsiniz. <gasps> Ne oldu? Aa, biz bir sonraki roundda yarışacağız. Oo, beni de almışlar aralarına. Teşekkür ederim. Ay çok heyecanlı. Tamam. Ha, round dedi. Ben pasta seçecekmişim ya. Bu en sevdiğin iki pasta diyor. Bir de bu olsun. Ya beni seçmezlerse ağlarım. Ne olur beni de seçin. Lütfen. Lütfen. Ay ben yokum. <gasps> Varım vallahi, varım vallahi varım. Ay çok heyecanlı. Bakalım birinci kim olacak? Evet. Şimdi hangisini seçeceğim? En sevdiğim iki pasta mı yine? Şunların ikisini seçtim. Lütfen beni de seçin. Ne olur beni elemeyin. Yalvarırım, beni elemeyin. Yalvarırım, yalvarırım. Ah. Aa, elemediler beni. İlk ikiyle yarışacağız. Abi. Abi. Ne olur birinci olayım, yalvarırım. Tamam, son pastayı seçeceğim tabii. O da beni seçecek. Ben kendimi seçebiliyor muyum? Seçemiyorum. O da beni seçecek ama. Ne olacak şimdi? Kim kazanacak ya? Ben vallahi kendimi seçebilseydim kendimi seçerdim bu arada ablacığım. Bunu kim seçecek? <laughs> Ben kazandım. Of, çok iyi ya. Çok güzel. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hepinizin emeklerine sağlık. Gerçekten çok adil bir yarıştı. Görüyorsunuz nasıl oynuyorum yanında. <laughs> Süper. Çok teşekkürler arkadaşlar. Birinci oldum. Çok mutluyum. Allah razı olsun hepinizden. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en iyi pastasını yaptım. Siz benim yaptığım pastayı beğendiniz mi? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve bu oyunun devamı gelsin mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.